Çocukluk çağı glokomları eğitimi nasıl etkiliyor? Tabii ki bir miktar etkiliyor ama ilginç bir şey. Özellikle doğuştan glokomlu çocuklarımın birçoğu gerçekten zeki oluyor. Sanki o duyularını çocuklar daha büyük gayret göstererek daha çok geliştiriyorlar. Dolayısıyla az görüp de çok böyle sınıf birincisi olan çok çocuğum var. Ama erken yaşta tedavi olmuşsa çocuk ve gözü açılmışsa çok aşırı etkilenmiyor. Gayet güzel okul dönemini götürebiliyor. Ama eğer çocuk bize geç kalmışsa veya birkaç ameliyattan sonra işin ehline gelmişse o zaman biraz az gördüğü için özellikle öğretmenlerine yazı yazaraktan eğer götürebiliyorsa en ön sıraya oturtun, büyük yazmaya çalışın deriz. Değilse az görenlerin gittiği okullara göndeririz. Aslında o konuda da bizim birebir aileyle irtibatımız olabilmektedir.